Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Minecraft Dungeon.
Minecraft Dungeons. Egemen Kaan vallahi 2 haftadır başımın etini yedi.
Minecraft Dungeons'ı çekmedik.
Üçüncü bölümmüş. Bayağı da çekmiyormuşuz oğlum hakikaten ya. Start game dedik. Hatırlamıyorum bile nasıl olduğunu ama Minecraft'ın PlayStation'daki
Bu yürüme, bu da vurma herhalde.
teşekkür ederim verdiğim bilgiler için. Minecraft'ın bir üstten görüntülü, hikayeli falan böyle bir oyunu, köylere möylere gidiyorduk, birilerini kurtarıyorduk, öyle bir şeydi.
Bu benim.
Player 1 benimki, bak bu benim. He ya.
Ben de player 2'yim. Kılıç nasıl atılır?
Tamam. Şimdi Mission Select diyor. Dur tuş. Aa, bizim civcivlerimiz vardı en son. Yay civciv. Cülük. <laughs> Biz orada cülük derlerdi buna ya. Gel buraya. Ördek mi o? Ne ki acaba? Buna basınca bir şey oluyor mu? Olmuyor. Buna basınca. What? Şu. Ay, havai fişek yaptım.
Ben de istiyorum. Benim köpeğim var.
Aa, sen köpeğini nasıl getirdin?
Yeah.
Benim de köpeğim vardı sanki.
Et alırsan.
Et mi alırsam? Tamam, benim tavuğum olsun. Tamam, tavuk daha güzel. Aa, burada kasa var. Open. Emeralds. Oh, bir sürü emerald aldık. Tamam, Mission Select dedim.
Senin kılıcın mı var o elinde?
Evet, benim kılıcım var. Şimdi burayı yapmışız, orayı yapmışız.
Karakterinin kendisi mi?
Evet. Şurayı seçeyim ya. Pumpkin Pastures. Pumpkin. Balkabağı pasturları, neyse o, bakalım. Görevimizi anlatacak şimdi. Traveling to Pumpkin Pastures dedi. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Okullarda açıldı. Derslerinizde hepinize başarılar diliyoruz sevgili çocuklar. Derslerinizi asla ihmal etmeyin. Videoları boş zamanlarınızda da izlersiniz ama derslerinizde sıkı çalışın. Tembel sesegelen çocuklardan şey istemiyoruz biz. Tembel sesegelen çocuk istemiyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Evet, Egemen Kaan ödevlerini bitirdi, öyle oynuyoruz biz.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin.
Wow. Oo, harabelerde diyor acayip şeyler oldu diyor.
Only one village remains unspoiled in this
Hiç su yok.
Sadece bir köy kalmış oğlum.
corner of the world.
Dünyanın bir köşesinde.
Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
O köydeki herkesi uyarman lazım diyor. Sen onların tek umudusun diyor. Gelen diyor büyük tehlikeye karşı diyor bütün köylüleri uyarmamız gerekiyormuş. Find the village, köyü bul dedi.
Benim kılıcım küçük,
Aa, ok attım ben bak. Hop.
ben uzun bir kılıcım yok mu ya?
Aa, geldiler. Size gidin.
Benim uzun bir kılıcım.
Aa, bir şey oldu bana, ağ attılar. Oğlum bilmiyorum ne kadar silahım var. Ben de kaç zamandır ilk defa oynuyorum. Aa, patladım. No, creeper'lar beni patlattı. Sizi gidip pis örümcekler. Dur dur bunlar. Ay, ağ attılar bana oğlum, beni kurtar. Beni kurtar. Aa, no no, ağ attılar. Bu ne biçim pis örümcekmiş bunlar. What? Kaç kaç, kaçamıyorum. Tam kaçtım. Bunlara uzaktan atmak lazım.
Ben gidemiyorum.
Dur. Al sana, al sana. Uzaktan uzaktan. Seni gidi. O creeper seni. Creeper mı onlar? Aa ya, ne kadar zor başladı. Ben uzaktan atayım.
Ya öldüm, evet.
Öldün mü? Sen kimsin benim oğlumu?
Beni kurtar.
Kurtaracağım, nasıl kurtaracağım? Basılı mı tutuyorum acaba?
Evet.
Yey, kurtardım seni.
Oh, teşekkür ederim.
Bir şey değil oğluşum. İnekçik, kusura bakma.
Bir.
L1 mi? Ben niye L1 yapamadım? Ben yapamadım. Apple yedim. Apple.
Ben hala hatırlıyorum.
Evet ya, sen hepsini hatırlıyorsun oğlum.
L1 dedim.
Ben hatırlamıyorum. Sizi yedi. Pis böcükler, zombiştolar.
Bir de inventory'me gireceğim.
Tamam, sen inventory'ne gir. Ay, ay örümcek ağı atıyor bak ta nereden nereye. Ben şunları bir öldüreyim uzaktan. Sizi gidi örümcekler. Hakikaten zor ölüyorlar yalnız. Bak bak bak. Sen kimsin zombişto? Güzel. Elmayı da yedim. Senin köpeğin var, benim de civcivlerim var. Bunu da öldürelim bari. Aa, TNT.
Bak ben öleceğim. Ben öldürdüm onu.
Evet, sen al TNT'yi, kalabalık olduğu zaman pat.
Nasıl atıyoruz?
R2 R2 şu. Şununla atacaksın ama kalabalık bir yere gidince at.
R2.
Onu da aldık neyse. Ama tek bir tanesine niye attın?
İskelet!
Dur sen de patlayacaksın. Niye gidiyorsun bombanın içine babam ya? Ondan sonra kurtar beni baba. Kurtar beni baba. Retrieve. Ama geliyorlar. Çık. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Ya bizim asıl amacımız.
Hoba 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 hoba.
Of, uzaktan ben çok güzel ok atıyorum yalnız ya.
Ben de baksana.
Evet. Şimdi benim canım çok azalmış. L1. Ben yapamıyorum L1.
Ben de bir yaptım.
Aa, R1 şey yapıyordu. Hızlı gidiyordu.
Mavi canlı olan benim. Turuncu canlı olan sensin.
Şu ne yapıyormuş? Bir tanesi ekstra enerji falan veriyordu. Hızlanıyorduk. Neyse tamam, devam edelim. Ay ay orada bomba patlayacak. Çekil oradan. Çekil oradan.
Hoba.
Babam hiç dinlemiyorsun ya. Orada bomba patlayacak. Ben biliyorum.
Ben bir savaşçıyım. Hiçbir şeyden korkma.
Aha, öldüğün zaman da dersin ki.
Baba beni kurtar.
Aa, ben burada sıkılı kaldım. Sıkılı kaldım yalnız, sıkılı. Aa, çıktılar onlar, tam güzel. Çekilin oğlumun.
Hadi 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 hadi.
Çekilin oğlumun önünden. Aa, duvar örüyorlar bunlar.
Ne bir?
Kılıcımın tadına bakmak ister misin seni gidi? Ha, gitti o. Güle güle. Yürü. L1.
Ben ne bir yaptım.
Ben L1 yapmıyorum ya. Ben neredeyim? Dur, ben kendimi bulamadım. Şuradayım ben. Patlayacağız. Dikkat. Tamam, güzel. Kurtulduk oradan. Şimdi bir şeye basınca harita çıkıyordu.
Ben inventory'e nasıl giriyoruz?
Oğlum dur, inventory diyorsun da şimdi öleceksin sen.
Inventory'e. Unuttum.
Al, al sana. Al sana.
Kaç oradan!
Aa, ben hız... Aa, ne attın sen oraya ya?
Bomba atmıştım.
Ama oğlum o zaman mı söylenir?
TNT atmıştım.
Öldükten sonra mı söylenir orada? <laughs> Ben öldükten sonra diyor ki kaç oradan. <laughs> Oldu, kaçayım. Şimdi inventory'e nasıl giriyordu? Şu mu? Şu mu? Aa, şuna basınca bir şey oldu. Dur onu bir öldür. Şu mu giriyordu?
Öldüm.
Ay ben ölmüşsün. Ben de sana bakıyordum oğlum, beni de öldürecek. Tam öldürdüm. Inventory dedim, bir şey dedim, kafamı karıştırdın. L1. Ben L1 yapamıyorum. Anam.
<laughs> Çıkmıştım buraya.
Ne oluyor dedim oğlum, uçtum gittim. Tamam dur. Yes.
Neye basacağız?
Şu yukarı tuşu. Şimdi bu benim inventory'im.
Ben basamıyorum.
Bak ben burada silahımı bunu seçmişim mesela. 3. Ama şu daha mı iyi? Bak bu common diyor, bu rare diyor. Ama bu az zarar veriyor, bu daha çok zarar veriyor. Tamam ben bunu seçeyim bakalım ya. Ha yerine koymam lazım değil mi onu? Şununla değiştir. Tamam. Sen gir şimdi inventory'ne. O neymiş ya?
Bu kaç?
Sickles. 920 melee damage.
Oo, alayım.
What? Tak bakayım. Aa kanca. Orak orak. Orak sen biliyor musun orak? Böyle ekinleri biçmekte kullanırlar orağı. Bakayım.
Benimki çok damage yapar.
Evet benimki ama yakın mesafede daha seri atışlar yapıyormuş. Gerçi bana uzak atmak lazım.
Baksana nasıl kolay öldürdüm, gördün mü?
Siz kimsiniz? Aa evet bakayım.
Bup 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 bup.
Al bakayım sen bunu. Seni gidi Creeper. Creeper değil bunlar, başka bir şey. Oy nasıl bak bak biçtim resmen.
İskelet.
Çok iyi. Bir şeye basınca harita çıkıyordu.
L1. Ben L1 yap.
Bakayım. Yes.
Neye basıyorsun?
Şu aşağı oka bastım bu sefer de. Hop orada bir sürü elmas buldum.
Ben yaptım.
Güzel. Tamam.
Böyle gidelim böyle.
Burada bir şey yok. Bak orası çıkmaz sokak.
Köylüleri bulmamız gerekiyormuş. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan yukarıya gideceğiz, gel. Gel gel gel, beni takip et. Beni bak, civcivlerimi takip et. Bu civcivler ne işe yarıyor sence? Bize bir faydaları var mı? Ne düşünüyorsun? Aa, burada kesin düşmanlar vardır. Bu tarafta bir şey yok. Şurada. O, orada düşmanlar var. Dur.
Dur dur şunları ben bir biçeyim. Nasıl senin ya? Yok yok okum yok benim. Bir şey oldu, oklarım gitti. Ya öleceğim. Gel buraya.
L1.
L1 yapıyorum olmuyor. Ha ben yanlış ya, ben sana bakıyorum <laughs> sabahtan beri.
L1.
Karakterleri karıştırdım oğlum. Değiştirelim bence ya. Ben biraz şeyi değiştireyim. Bakayım. Ama hala ok atamıyorum. O gerçek. O orada bir şey oluyor. Büyücü. Seni gidip. Aa hemen öldü. Ben de dedim herhalde boss geldi. Ya sabahtan beri var ya. Sağ tarafa bakıyorum ben bu taraftayım diye.
Sana ok buluruz, merak etme.
L1'e bas. <laughs> Bana ok bulur musun? Teşekkür ederim. Kafam o kadar gitmiş ki. Sol alt benim. Sağ alta bakıp duruyorum. Diyorum ki niye ok atmıyor?
Baksana.
Okum bitmiş okum.
O seninki gibi.
Evet bu benimki, tamam ben artık ne olduğunu biliyorum. L1 de yapabiliyorum. Gelin bakalım sizi gidi pis düşmanlar. Ok bulmam lazım yalnız. Inventory. Çok özür diliyorum. Çünkü neden diyeceksin?
Ya.
Şunu şunla değiştirmem lazım. Bizi yiyorlar bu arada. Aa inventory'e girince durmuyor muymuş oyun?
Ben ölmeye başlıyorum.
Tamam tamam oğlum tamam.
L1 yaptım.
Tamam ben de L1 yaptım. Sizi gidi pis düşmanlar neredesiniz? Gel buraya bak, arkadan geliyor bak. Ha Shadow.
Oo, pick up.
Bir şey dedi. Sana mı dedi bana mı dedi onu?
Bana dedi. Baksana ben görünmezim. Ya.
Aa kötü. Bu ne bu? Şu ne gezen? Şu.
O benim köpeğim.
Aa ben de ona vuruyorum. Ne olmuş o köpeğe? Her yerine ok mu saplanmış köpeğe bak. Tamam tamam sen ne dersen o. Elmasları topladık.
Aa, la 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 la.
Yukarı nasıl çıkacağız? Bir dakika, yukarı çıkabilmemiz lazım. Aa, aşağı geldiler. Siz kimsiniz? Ya ben bu silahı seviyorum ben. Bu silah güzel. Daha doğrusu bu şey. Aşağı uçtun. Geri gel çabuk. Geliyorum. Şuradan yukarı çıkmanın bir yolu var mı diye bakacağım ben. Gel bakayım bu tarafa.
Aa çıkılmıyor değil mi? Aa çıkılıyor. Buradalarmış düşmanlar. Oğlum düşmanların ortasına L1. Siz kimsiniz düşmanlar, pis düşmanlar. Kendimi kaybediyorum bazen, hala karıştırıyorum kim olduğumu. Ben gideyim bir şapka mapka değiştireyim bence ya. Aynıyız ya, karıştırıyorum hep. Gel buraya seni Clipper seni.
O zaman ben
O da gitti. Öldü mü hepsi?
dur ben armor'ımı değiştireyim o zaman.
Devam edeceğiz, tamam, haritayı kapatıyorum artık.
Hala la.
Oo, ne kadar da çok düşman var burada. Köylüleri uyarmamız lazım oğlum. Gelin bakayım siz buraya. Zombiler sizi. Gel buraya. Sen hiç kaçma. Seni gidi büyücü seni. Aa, ben gene karıştırdım kendimi. Aa, bu bize gelen şeyler ne sonradan? Üstümüze üstümüze geliyorlar. Küçük küçük. Extended zombie mi? Double damage. Çekil oğlumun yanından. Seni gidi pis zombişlo.
Aa!
L1. Sen de buraya gel büyücü.
Ben her şeyi öldürüyorum.
Evet oğlum fark ediyorum. Ama keşke okum olsaydı. Pis büyücü gel buraya. Kaçma. O da gitti. Bak arkamızdan bir şeyler geliyor ya, onlar ne oğlum?
Bu mu?
Ruhları mı onların? Ne o? Şunlar.
Bilmiyorum.
Tamam ben de bilmiyorum. Gelin bakayım siz buraya. Bak bak büyücü neler yapıyor büyücü. Bırak o kitabı. Kim bilir ne büyüler yapıyorsun. Harry Potter büyüleri yapıyor oradan bize. Especto Pacturum. Pantonus neydi o? <laughs> Sen bilmiyorsun izlemediğin için.
Benim
Aa! Supplies! Yani ne bulduk?
köpeğim yok. 80 Arrow'un var. Ben köpeğimi geri getireyim.
Aa, Arrow mu buldum? Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yay!
Among Us, Among Us diye mi okunuyor? Among Us diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor?
Among Us.
Nasıl oğlum, bir daha telaffuz et.
Among Us.
Among Us, <laughs> tamam. Ben videoda <laughs> Among Us dedim de millet yazmış. Among değil diye. Bak benim oğlum en güzel şeyini yapıyor.
Aa!
Ona sor. O bilir.
Bak kapandı.
Aa niye kapandı? Dur ben elmas topluyorum.
Aa boss! Hala hala!
Ne boss'u? Boss mu bu? Senin her yerin boss olsa ne olur? Aa doğru senmişsin. Ben iyice karıştırdım şu an. Gel buraya. Boss falan yok burada.
Benim armor'ımı değiştirdim. Nasıl öyle karıştırıyorsun ha?
Ben karıştırıyorum oğlum ben artık ya. Yaşlandım ben oğlum. Ben yaşlandım artık, karıştırıyorum. Ben bırakayım da bunu.
Ben hiç karıştırmıyorum.
Evet ben bırakayım da bundan sonra hep sen oyna, olur mu?
Olur.
Olur mu? <laughs> Ağlayabilir miyim ben ya? İnsan der ki hayır baba. Olur mu hiç? Sensiz olmaz. Beraber oynayalım der. Olur dedi.
Şaka yapıyorum.
Ay öldün mü? Ne oldu?
Evet.
Ben de mi öldüm? Ne oldu? Retrieve yapıyorum ama bana vuruyorlar. Seni kaldırayım da bari. Tam kaldırdım. Çekilin. Gel buraya. Seni gidi pis. Nasıl kaldırdım seni gördün mü? Ya bir şey vardı. Onu basınca daha güçlü vuruyordum ben. Neydi o hatırlamıyorum. Bir sana, bir sana. Bir de sana. Neye basıncaydı o ya? Üçgen miydi? Yok. Kare miydi?
Hala.
Aa ben hızlandım mı? Yok. Şu. Aa bir şey oldu. Özel güç aldım galiba. Çekilin düşmanlar. Çekilin. Saldırın Seferoğulları.
Du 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 du.
Saldırın Tellioğulları. Bak bir vuruşta öldürüyorum hepsini. Ok aldım. Yes. Şimdi al bak. Uy. Gördün mü patlayıcılı ok?
Onları şeyden düzeltebiliyordum. Inventory. Hemen bakacağım. Ok, patlayıcılı ok. Nasıl seçebiliyorum patlayıcılı ok? Seçemiyorum galiba. Tamam.
Ama benim patlayıcı okum yok.
Tamam. Tamam, benim okum olduğu için dedim onu. Oy ne kadar sardılar etrafımızı. Düşmanlarımız sarmış dört bir yanımızı. Vurdukça arkası kesilmiyor. Her nereye baksam zombi görüyorum. Nerede kaldı bu köy, dayanamıyorum. Nasıl şarkı yaptın? Güzel mi?
Evet. Ve ben arrow aldım herhalde.
Arrow mu aldın? Tamam, arrow aldın sen.
Yani ok.
Oo, what is going on? Sizi gidi zombi şolar. Gel buraya.
Oy, yol şey.
Gel buraya. Okçu bak, okçu. Nasıl?
O yolu açacak.
Oo, patladı.
Bu yolu açacak. O yüzden bunlar hep doğuyor.
Nasıl yolu açacak? Ay bomba mı koydun? Sen mi koydun? Al bombayı at, at ortalarına. At kaç. Kaç oradan. Kaç oradan ama kaç, sana da değiyorlar. Uzakta. Oy ne güzel patladılar değil mi? Yol nerede oğlum ya? Biz geçemiyoruz bir türlü. Şurası değil mi?
Buradan gideceğiz.
E hani gidemiyoruz? Dur ben bir haritaya bakayım.
Ama daha oluşuyorlar.
Gitmek bilmiyorlar yani. Seni gidi büyücü. Dur ben sana yardıma geldim. Oy öldürdüm onu. Bu tarafa gel. Bence bu tarafa gitmemiz lazım gibi.
Benim köpeğim ölmek üzere.
Bu tarafa gel. Bence bu tarafta bir şeyler var. Gitmemiz gereken yer bu taraf.
Ölmek üzeresin ya.
Ay öldüm. L1 yapmayı unuttum. Kurtar beni oğlum. Su çarp yüzüme. Teşekkür ederim. Hop L1 yaptım. Şurada bir şey var. Aa açtım, şimdi açtım kapıyı. Gördün mü? Ta nereye koymuşlar kapının kulpunu. Hop Allah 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 Allah. Yepyeni bir yere geldik. Supplies al, supplies al. Şunu da açalım. Of bir sürü elmas. Şunları, onlar ne? Aa, o senin köpeğinmiş. Köpeğin her yerine ok saplanmış oğlum. Uzun uzun ince bir yoldayım. Darari rarari ram dari rararam. Gidiyorum gündüz gece. Al sana. Bakayım haritaya. Hala uzun ince bir yol. Ya bu köy nerede ya? Where is the köy?
Çünkü
Where is the village?
where is the village? Oh my goodness!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Village nasıl telaffuz ediliyor? Söyle bakayım.
Village köy.
Village.
Tamam. Bu köy. Tamam orası da bitti. Burada ne var? Tuzak. <gasps> Ama patlayacak o. Geliyorum. Tamam o da gitti. Aa, bunlar duvar falan örüyorlar. Eyvah iki büyücü. Kitap karıştırıyorlar. Gel buraya. Sizi gidi büyücüler sizi. Level up. Yay baby. Var mı düşman?
Değiştiresim geliyor.
E değiştir oğlum. Tamam değiştir.
Egemen Kaan armor'ını değiştirdi. Armor'ını.
Aynen.
Armor. Tamam, çıkabilirsin. Haydi bakalım devam ediyoruz. Haritaya bakıyorum tekrar. Evet, düzgün düz gidiyoruz.
Haritayı açık gidelim.
Aha şuradan bir tane şey alayım. Elma alayım.
Walker Boss.
Boss mu geldi?
Burada. Ben öldürüyorum boss'u.
Asıl ben öldürüyorum. Bütün oklarımı boss'a attım.
Bu mini boss biliyor musun? Bu mini boss.
Aa, müzik geçti.
Öldü.
Aa, ben de öldüm. What? Nasıl? Nasıl bu kadar çabuk öldük biz? Bu boss çok tehlikeli.
Walker boss. Oh, bu bir mini boss.
Walker mı?
Mini.
O mini boss'un ben aklını alırım. L1. L1 yapmayı unutma. Ölecek. Çok az kaldı oğlum. Vuruyor musun sen de? Oo, onun attığı şeyler kaçamıyorum. Sıkıştım, bir şey oldu. Neden sıkıştık orada biz? Sen sağdan git, ben soldan. Babam ne yapıyorsun sen şu an?
Ben yürüyemiyorum.
Hah, işte bir şey oluyor. Öldü. Yeee.
Ben aldım.
Ne oldu boss?
Inventory'me.
Ama oğlum savaşırken enventory'e girilir mi? Çıkar mısın lütfen? Göremiyorum kendimi şu anda babam, çıkar mısın?
Tamam tamam.
Babam çık, öldürüyorlar. Ha. Herkes ölsün, ondan sonra gireyim inventörüne. L1 yaptım. Seni büyücü. Hep senin başının altına kalkıyor, çıkıyor bunlar. Bomba. Ay, aa, duvarlara sıkıştırıyorlarmış. Aldım onu. Bak şimdi dikkat.
Şu zor şeyi at.
Aa, sen misin o? Ben hala oraya bakıyorum. Allah'ım çok garip. Duvarın kenarına sıkışmışım ben. Siz gidin tavuklar. Sen gel bakayım buraya. Al sana. Al sana. Büyücü var. Dur şurada. Aa, patlayacak o. Çekil. Çok iyi. İksir aldık.
Ben aldım.
Tamam.
O benim.
Hızlandım bak, gördün mü?
<laughs>
Çok hızlı oldun sen. L1. L1 yapamıyorum. Enerjim çok az. Şundan yiyecek alabilir miyim?
L1.
Aa, yiyecek vermedim o koyun. Enerjim çok az. Ok atayım bari uzaktan. Sen de al. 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 Ölür müsün artık? Tamam, öldü. Şunun enerjisi lazım. Aa, niye enerji vermiyor o danalar? Dandini dandini dastana.
Koyun suya düştü.
Dana. Ah, hadi yiyecek ver. Ver. Ver bana. Oğlum enerjim yok. Niye sen aldın? Ha tamam, ben almışım. Tamam, aldık hepsini. Güzel. Easy. Şimdi haritayı dur kapatıyorum ben.
Ben arrow aldım.
Aferin sana. Ben de arrow aldım. Al sana. Al sana zombi.
Baba laba laba.
Creeper.
Habla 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 habla.
Creeper. Bu creeper'lar nasıl ses çıkartıyor oğlum?
Bu.
Tıst mı? Yapmıyorlar mı öyle?
Hayır, yanına gelin.
Tufluyor mu öyle?
Yapıyor, sonra diye patlıyor.
İnekçik gel buraya. Aa, bir şey aldım ben. Oo, hızlandırma iksiri aldım. Kaçma benden. Gel buraya seni gidi. Aa, ölmüyor bu. Ölmüyor bu. Öldü sonunda. Ya ne kadar çok düşman var ya.
Babalı. Ben öldürürüm hepsini, öldürürüm.
Habire düşman öldürüyoruz. Öldürürsün de oğlum, habire düşman öldürüyoruz ya bunda. Yoruldum düşman öldürmekten ben. Oo, karşıya geçiyoruz. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Ben bütün düğmeleri birden basıp bölüm geçmeye çalışıyorum şu an. Ben neredeyim? Ben ölmüşüm. Ben ölmüşüm. Kurtar beni. Aa, oğlum kurtar. Last chance. Aa, son şans bitecek. Hemencik öldük. Ne tarafa gitmemiz gerekiyordu? Bakayım haritaya. Tam böyle gideceğiz. Dikkat et, hazır mısın? What? Ha, şu taraftan. Son şansımız oğlum.
Canın azalınca L1 yap.
Dur, uzaktan sıkalım bence bunlara.
Al. Al sana. Güzel patladı birileri. Hiç yaklaşmayalım oğlum. Yaklaşırsak bunlar bizi yiyecekler gibi. Tamam, bunların hepsini aldım. Al sana terbiyesiz. Bizi nasıl öldürürsün ya? Sen kimsin? Al bakayım sen de şunu. Al bakayım sen de şunu. Ben onların var ya akıllarını alıyorum.
Ben hep ok atıyorum.
Evet sen uzak. Uy ne ok attım gördün mü? Al şu boss'u almamız lazım. Enerjim hiç azalmadı benim. Çok iyi gidiyorum. Hop o da gitti. Gülü gülü. Gülü gülü. Al sana ok. Çok iyi gidiyoruz.
Geride unuttuğumuz bir şey var mı? Bir bakalım mı şuraya? Gel bakayım. Orası çok karıştı çünkü. Bakayım bir. Yo, tertemizmiş değil mi? Tamam, devam. Good. Orası checkpoint mi oluyor onlar? Şimdi şu elmalar var. Ay, yemiyormuş. Harita.
Bence köye çok yaklaştık. Ay ne tarafa?
Buradan ya buradan.
Ha tamam tamam gel. Köye geldik galiba biz. Aa hedef tahtası koymuşlar.
Evet, burası Burası köy.
Aa evet. Uyarmamız gerekiyor. Belki de bitirmişizdir. Şurada bir şey var.
Buradan.
Şurada bir şey var. Oo elmaslar elmaslar. Ring. Ringi çaldık. Köylüleri uyarıyoruz. Bence öyle. Aa o kim? Düşman deme bana sakın. Hayır. Boss mu? Boss mu? Oğlum niye konuşmuyorsun?
L1 yap, L1 canın azaldı.
Tamam azaldı da. Ne oldu öyle anlamadım. Aa boss değil mi bunlar? Boss olduklarını söyle bana. Ölme sakın. Habire buradan bir şey mi çıkacak? Amacımız ne burada şimdi?
Öldürmek.
Ben de mi anladım öldürmekte, ben ölüyorum, öldüm. Öldüm, beni kurtarman lazım. Beni kurtarman lazım.
No!
Tamam pekala. Tamam bu videoda bu kadar olsun. Devamını çok kısa süre içerisinde görmek isterseniz gençler 1-2 gün içerisinde sizlerden bu videoya 55.755 like bekliyoruz. Aşağıdan hemen beğen butonuna basın, olur mu? Sizi sevdiğimizi unutmayın.
Bir de sen böyle yaptın.
Abone olmayanlar var orada hala. Evet.
Burayı böyle yaptın.
Evet benim bu dönmüyor oğlum. Bu kadar dönebiliyor bu. Bir de abone olmayanlar var hala orada. Abone olmayı da unutmayın.
Hayır, burayı böyle yaptın.
Ha, tamam evet. <laughs> Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni video görüşünceye kadar Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Bak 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 bak.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sesegel çocuk.